Merhaba arkadaşlar, ben Arkadaşlar 1.6'ya tekrardan hoş geldiniz. Devam ediyoruz. Hadi devam edelim. Aa, tabancamı attım, neyse. Oha. Ya bir saniye ya. Bu olmaz ama şimdi. Neyse, öbür el artık. Uy, burnum kaşındı be. Tamam, geçti. Nasıl bir nefes aldıysam artık. Şimdi hadi devam edelim. Hoppala. Oo, öldürdüm. Oy. Hoppala. Hadi devam edelim. Ah, olmadı ya. Bir an farklı yere nişan aldım, orada şey oldu ya. Neyse, kazandık yine. Şuradan mı gelecek? Yoksa buradan mı? Oy. Aha da. Ohoy. İşte bu ya. Bombayı at bakayım. Aa, lag oldu. Anam, lag oldu. Oh, tamam. Aa, bak geliyor. Vay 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 çakal. Uf. İşte bu ya. Oh yeah man. Oh yeah man. Neredesin oğlum sen? Ha? Ya ya ya. Ama bu serverda neden bu kadar az kişi var ya? Genelde hop. Genelde var ya çok dolu olurdu bu server. Oy, kazandık. Mesela benim paraya bak arkadaş. Nasıl plugin ekledilerse. Oy. Oy, benim uçakla almaya çalıştı bir ara. Aa bu. Ha, oh be, el bombasını aldım. Attım ama pek bir işe yaramadı. O yine lag oldu. Selam.
Ohoy, 12 kill. 2 ölüm. Öldürdüm. Ha. Bunlar da lan bu. Oy, öldü. <laughs> Adam yazdı alta. Hay ya hay ben böyle. Ohoy. <laughs> Adam kesin küfür edecek bana.
Force will be with you.
Oy. Aa, bir kişi daha var. Yeni girmiş. Arkadan mı gelecek? Hayır, lag oldu yine. Anam olma ya. Lag git az ötede yaşa ya. Lag. Hay sen gibi laga. Neyse. Olur böyle şeyler. Her server düzenli olacak diye bir kayıt yok. Hadi. Hop. Ne başka var mı? Kimse var mı? Hadi. Kimse var mı? Oha. Bu sefer alamadım ya. Aa, silahımı aldı ya. Aa. Hayt, gelin buraya. Ha, buradan gelecek. Oy. Ya yalnız 31 canım kalmış. Ha, buradan gelecekler kesin bak. Oy. Aa, arkadan ya, arkacı. Hadi devam edelim. Of. Ben asist yaptım galiba. Ben mi aldım? Galiba. Hadi beraber gidelim. Dur, ben şunu alacağım. Hoppala. Dur çabuk elma babasını al. Ben niye her öldürdüğüm zaman hoppala diyorum. Woohoo diyeyim. Oradan attım da galiba kimse yoktu. Woohoo. Var ya sanki hayatımda ilk defa oy adam öldürüyormuşum gibi. Hadi be, tam adam öldürüyordum ya.
Ah, öldüm. Oo, helal, adam bıçakla aldı. Bıçak bıçak. Hadi biraz bıçak var mı? Heh, tamam, aldım silah. O kadar lagdan sonra. Oha, dürbünü açmadan öldürdüm. Abi dürbünü açmadan öldürdüm ya. <laughs> Adam diyor ki kendi evimde olsam diyor alttaki mesajda. Tamam, kendi evinde olsam bu kadar pro oynayamazdın galiba. <laughs> Oha, bir an var ya ben öldürdüm zannettim de para. Arkadaşlarım, kendi takım arkadaşlarım da öldürünce galiba benim de param artıyor bu yani. Ya başka silah alacaktım ha. Gelin bakayım. Hayır, öldüm ya. Oha, tek kaldım abi, 4'e 1'im ben burada ya. Yani bir zahmet benim takıma bir kişi verin. Oha ya. Şarkıya bak. Ha val bu, evet Valek. Val. Hay ekine sokamdır. Ya ama yine lagdan öldüm bu sefer ya. Oo, bu pompalı işime yarayabilir. Ha bak, beni fark etmediler. Ya. Ha bu ne ya, kaç elleri şimdi kaybetmeye başladık. Banla. Evet. Ay. <laughs> Ya ben adam gibi silah alacağım ha bir kere. Evet, 6 oyuncu 4 tane seviyeti seçti yani banlandı. Adam hacker yani sonuçta, adam valek açmış. Gitmiş. Yani benim adam nerede? Benim adam AFK olmuş. Aha da. Aa ya, oradan çıktı. Yine tek kaldım arkadaş. Böyle şey yok ya. Nerede?
The Force will be with you, always.
Ha bak orada orada. Öleceğim ya. Ya abi var, o havuza girmeseydim öldürecektim seni ya. Kaç can kaldı? Kaç can? 57. Puh. Oo, bana bir adam girdi. Oo, aldım adamı.
Always.
Teke tek mi kaldık? Tamamdır. Arkadan gelecek. Aa, nerede bu? Oy.
Anca AFK adamı öldürmek keyif. Aha dur, lagdan var ya kurtuldum. Oh, kazandım. Şunu alayım bir kere de. Neredeler? Ya. <laughs> Yine öldüm. Hadi siz kaç? 2'ye karşı 2'ymiş ya. Hadi bende bir adam yok zannettim. Şarkı for ya. Öldürdükten sonra. Abi teke tek hadi. Bir sen bir ben. Gel bakayım. Oho. Hadi ben kapatacağım artık ya. Bu el bitsin. Hadi bu son el hadi. Oha ya, öldüm. Hadi ben ne güzel bir şey yapacaktım. Ben bu eli kabullenmem arkadaş. Hadi. Hadi pompalıyla alacağım sizi. Aa, bir silah aldı ya. Oo, kazan. Evet arkadaşlar, videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.